Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayalım tekrar dedim. Bugün VS atmak istemedim. Bugün VS atmak istemedim. Birazcık kupa kasmak istedim. Bu videoyu hemen acele getirmek istedim. Çünkü az önce de biraz daha video çekmeye çalıştık. Onlar olmadı maalesef. Şimdi bir tane karakter seçiyorum. Kimi alalım? Birazcık pro oynamaya çalışacağım doğrusu. Mr. P'yi alalım bugün de. Nasılsın Mr. P? Tabii konuşmaz sonuçta. O da bir evcil hayvan. Evcil hayvanlar konuşmaz. Değil mi hayvancığım? Neyse. Hadi biz çift hesaplaşmada oynayalım arkadaşlar. Yeni giriş de bayağı bir güzel olmuş. Bazı falan da deneyebiliyorsunuz artık. Çok güzel yani Buzz. Ben bayağı beğendim Buzz'ı. Lou'nun emojisi falan da oynuyor ya. Efsane olmuş, efsane. Byron olanlar sevinsin artık. Byron'ın emojisi oynuyor.
Ben seviniyorum.
Bir de arkadaşlar Amber'ın emojisi de oynuyor. Amber olmayanlar üzülmesin. Byron'lı olanlar da sevinsin. Çünkü benim şeyim de var. Amber'ım var. Ama Byron'ım yok. Surge'ün, Lou'nun yani kromatiklerin yarısından fazlasının emojisi oynuyor. Yani hepsinin emojisi oynuyor. Bir tek Buzz'ınki oynamıyor. O da bence çok normal çünkü daha yeni geldi karakter arkadaşlar. Hemen oynayacak diye bir karar yok. Biraz beklesinler canım. Mesela bak Byron'a kostüm gelmedi. Byron'ı sevenler üzülüyor. Byron'ı sevenlere şimdiden bir aga be diyelim. Değil mi yani? Aga be. Üzdü be. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar ünlü Brawl Stars YouTuber'larını seslendirmeye çalışacağım. Ben bazılarını iyi seslendirebiliyorum. Mesela YBJ'yi seslendirebiliyorum ama şimdi söylemek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi seslendirirsem videonun tadı kalmaz. Yani videom olmaz. Başarısız olur. Ondan dolayı hadi işte bu. Arkadaşlar görüyorsunuz işte proluk. <laughs> Tamam ben konuşmayayım arkadaşlar. <laughs> Neyse bakalım. İkinci olduk. Tebrikler. Arkadaşlar ama Leon'un kostümü efsane olmamış mı ya? Bugün ne yapalım arkadaşlar? Biraz daha kasalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sorun olmuştu. Hemen sorunu düzeltip devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yani bir sayı belirlemiyorum. Beğenip kanala abone olun yeter. Mr. P ile bir tur daha atalım. Sonra Emz'le de oynarız. Emz'le Rico ile 500 rütbe yapmak bayağı bir kolay arkadaşlar. Hadi diğer karakterlerinki zor ama yani bu gibi karakterlerinki bayağı bir kolay.
Hayalim benim koltuğu 25 rütbe yapmak ama o da çok zor. Neyse bakalım. Aa bak Byron'cı. Vay vay. Byron'cılara bir aga be. Amazon'da ağlayan biri sen. Ölmedin mi lan sen? Hah. Tamam, bizim Gale hallediyor ya. Tamamdır arkadaşlar, hadi. Devam edelim. Arkadaşlar herkes video izleyen herkes yorumlara yazsın. Hayalindeki meslek nedir? Bunları yazabilirsiniz. Çok merak ettim. Bugünün sorusu bu. Yarın da bir soru soracağım. Bakalım yarın da soruyu cevaplamanızı isterim. Yani cevaplandırın arkadaşlar. Oho abicim. Sakin olun ya. Hadi şu maç bitsin. Bugünkü videoyu bitirmek isterim arkadaşlar. Ama söz verdiğim gibi Emzi'de oynayalım. Videoyu bitirelim. Emzi yenge nasılsın? Kıs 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 yap zaten sen. Neyse hadi bakalım arkadaşlar oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuz yani bu gibi videolara çok uğraşıyorum yapıyorum arkadaşlar. Yani bayağı zorlanıyoruz. Editörle birlikte yapıyoruz doğrusu. Yani editör de çok uğraşıyor arkadaşlar. Bana bu videolar için bir iki saatini ayırıyor editör yani. Editör de kendi hayatıyla ilgilensin canım. Biraz da değil mi? Hep benimle ilgilenecek değil. Neyse bakalım arkadaşlar. El Primo'yu alamayız gibi gibi gözüküyor. İsminizi sakın pro gibi gibi şeyler yapmayın. Çünkü öyle yapınca gerçekte pro olmuyorsunuz. Yalandan, çakmadan pro gibi gözüküyor. Gösteriyorsunuz. Yani öyle koyuyorsunuz ya isminizi. Öyle olmuyor işler. Ya işler öyle değil yani. Hocam. İşler öyle değil. Sonuçta. Hadi bakalım 399 canla kaçtım. Efsane bir şekilde kaçtım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, aldım. Zaten kolaydı arkadaşlar. Of of of. Sakin. Bu videoyu ben biraz kısa yapacağım. Ve arkadaşlar bir kişiyle vs atalım ya. Evet evet. Bugün de bir kişi yok ya. Tamam arkadaşlar karar verdik. Bugün aslında bugün biz Minecraft çekmeyi hedefliyorduk. Evet bugün Minecraft çekmeyi hedefliyorduk arkadaşlar ama olmadı. Minecraft çekemedik. Çünkü Minecraft videosunu yaparken zorlandık ettik. Minecraft videosunun konusu da hazırdı zaten. Hemen yapacaktık. Çok güzel video olacaktı. Eğlenecektiniz. Lucky Block vardı. Videonun konusu Lucky Block Minecraft'ta. Ama başka konularda yapabilirim. Ama bizim adam doğmuş. Çok iyi. Bizim adam doğmuş. Yeni fark ediyorum arkadaşlar ya. Vallahi. Neyse 3. olduk. Emz yine başarmadık ya. Oo, görev de tamamlamışız. Bayağı iyi.
Arkadaşlar size hiç 6-7 gibi sayılar yazdığımı yorumlara yazın. Bakın ben Amber bende max. Size karakterlerimi de göstereyim o ara. El Primo'muz var. Jesse'yi falan hep göstermiştik. Nita var. Rico. Güçlendirmeyeceğimi söylemiştim zaten birinci ilk videomda. Gale'ın emojisini bakın yeni görüyorum arkadaşlar. Gale'i unutmuştum. Daryl'ın 17 Haziran'da mıydı? Tarih neydi? Evet. Yarın Daryl'ın ücretsiz kostümü veriliyor arkadaşlar. Yarını bekleyin. Yarın ücretsiz. Shelly falan zaten. <laughs> Shelly'yi biliyorsunuz, o ilk verilir. Dynamike. Ben de sinirli emojisi var. <clears throat> Burada da şey var arkadaşlar. Böyle. Bugün 100 tane ücretsiz verilmişti. 100 tane ücretsiz jeton verilmişti. Bu jetonu ben de Stu'ya verdim. Stu'yu seviye 5 yaptım. Helal arkadaşlar. Colette'in emojisi bayağı bir güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. 8 bitin de emojisi oynuyor. Çok güzel olmuş. Bakın bu emojisi de var ben zaten başlangıçta. Bu emojisi de güzelmiş. Penny'nin emojisi zaten böyle bir tek var. Brock'un bedava verilen kostümü maalesef bende yok. Çünkü o zaman ben Brawl Stars oynamıyordum. Zaten Jack'e çok kolay çıkar. B'yi çıkarttım. Sonra bu sinirli emojisi de çıktı arkadaşlar. Barley ile pek oynamıyorum artık. Bibi ile de pek oynamıyorum. Bugün Carl'la azıcık oynayayım dedim. Oynadım. Carl'ın böyle gülen emojisi var bende. Poco. Poco zaten. Poco'ya azıcık işte. Tick. Rosa. Piper. Mr. P ile zaten bugün oynadık değil mi Mr. P? Gülüyor halen. Neyse. Ve Tera'yı 2-3 gün önce 11.000 olduğunda bu mega kutudan çıkartmıştım arkadaşlar. İyi. Neyse arkadaşlar, o zaman video bu kadar olsun. Videomuz 10 dakika olmadan 9 dakika yaptık. Videoyu beğendiniz mi? Like atın. Beğenmediyseniz de yorumlara yazın. Ben bunu beğenmediğim farklı konulardaki hangi konularda video istiyorsunuz yazın yorumlara, ben ona göre yapayım. Abi de arkadaşlar bir abone olun ya. Vallahi bu dün bir video çektim. Bugün de çekiyorum ama yoruluyoruz arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı alırım ya. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.